Bahseder. Nasipse biz de şu anda bahar mevsimindeyiz, değil mi? Bahardayız. Kış bitti. Artık yavaş yavaş neye gidiyoruz? Haşre gidiyoruz. Yani çekirdeklerin inkişaf etmesi. Bâsı ba'del mevt dediğimiz ikinci bir yaratılışın ufak bir numunesini Cenab-ı Hak her sene kışın öldürüyor. Her baharda ne yapıyor yeniden? Diriltiyor. Demek ki her kışın bir baharı, her gecenin bir sabahı olduğu gibi elbette bu nevi insanın da bir kışı, bir baharı da olacaktır. Amenna. Eğer biz bu dünyaya geldikse elbette ölüm efendim şeyiyle beraber ahirette bası ba'del mevtle yeniden ikinci bir diriliş olacaktır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Rahman, Rahim, Adil, bak efendim Allah. Bu esmaları ahiretin olması ne yapar? İktiza eder yani. Çünkü Cenab-ı Hak sonsuz merhamet sahibi olan Allah insanı bu dünyada yedirsin, içirsin, sonra yok etsin. Olur mu ya? Elbette ona layık bir şayeste verecektir. Şimdi nasipse Haşir Risalesi'nden buradan okuyalım. İmanımızı tazeleyelim. Çünkü ciddedü ceddedü iman hüküm bila ilahe illallah diyor Peygamber. İmanınızı devamlı tazeleyiniz. Bak. E biz tazeliyoruz. Şey, iman ettik. Kur'an'da da Cenab-ı Hak ey iman edenler iman edin diyor. Öyle demiyor mu? E ya biz zaten iman ettik. Neden? Çünkü devamlı insan zaman altında olduğu için, bir va, bir model hükmünde olduğu için devamlı olarak insan hayatı içtimaiyede imanı zedeleniyor. İmanı ne yapması lazım? Parlatacak. Peygamberimiz öyle diyor aleyhissalatü vesselam. Elbiseniz eskidiği gibi imanınız da eskir. Bak, onun için nasıl elbiseniz eskiyor, imanınız eskiyor. Devamlı olarak ta sabahleyin, akşam, öğle, ikindi, akşam devamlı tazeliyoruz. Çayı tazele, kahvaltıyı tazele, yemeği tazele, akşamı tazele. E, imanı nasıl tazeleyeceğiz? İşte ne diyor? E, işte şey, az, fakir, şefkat, tefekkür. Tefekkür diyor gafleti izah. Tefekkür de iman tazelemektir ha. Tefekkür anmak demek, hatırlamak demek, zikretmek demek. Biz kimi anıyoruz? Kainatın sahibini. İnşallah imanımızı buradan daha güzel bir şekilde tazelemeyi Allah nasip etsin. Altı